GTV'den herkese merhaba. HES kodu nedir? HES kodu nasıl alınır ve HES kodu nerelerde kullanılır? Bu sorulara bu videoda cevap vereceğim. Evet, artık hepimizin bir kodu olacak. Yani şu korona nedeniyle o duruma geldik. Biraz bilim kurgu filmi gibi görünse de gerçekten artık bizim bir dijital kodumuz olacak. Bir yere gittiğimizde o kodu paylaşacağız ve sağlıklı olup olmadığımız bu kod sayesinde anlaşılacak. Nereye kadar gider bu durum bilmiyorum ama yani tuhaf bir hal almaya başladı. Hani bu mecburen olması gereken bir şey arkadaşlar. Eleştiri gibi algılamayın. Çünkü gerçekten önlemler kapsamında böyle yapılması son derece normal. Ama korona nedeniyle bunları yaşamamız pek de normal sayılmaz aslında. Öncelikle HES ne demek? Biraz ondan bahsedeyim. HES, hayat eve sığar kelimelerinin kısaltılışı arkadaşlar. Ve bakanlık geçen gün bir açıklama yaptı ve HES kodu artık verilecek dedi. HES kodu şöyle: Hayat Eve Sığar uygulaması üzerinden alınan bir kod, bir dijital kod. Bu kod sayesinde işte bir takım işlemler yapılacak. Peki HES kodu nerelerde kullanılacak? Ona biraz değinmek istiyorum. HES kodu turizm acentalarında, işte seyahat ederken uçak, otobüs, tren gibi toplu taşıma araçlarında ilgili kişilere vereceğiniz bir kod ve bu kod sayesinde sizin sağlıklı olup olmadığınız kontrol edilecek arkadaşlar. Daha yeni olan bir durum olduğu için yakın zamanda başka yerlerde de kullanılabilir. Mesela bir kamu kurumuna gittiğinizde belki de o kod yine sizden talep edilecek ve durumunuz kontrol edilecek. Ona göre işlemleriniz yapılacak gibi gibi. Yani birçok yerde kullanılabilir bu HES kodu. Şimdiden almanızı tavsiye ederim veya en azından incelemenizi tavsiye ederim. Peki en önemli soru bu. İşte videonun da çekilme amacı bu aslında. HES kodu nasıl alınır? Şimdi bu soruya cevap verelim. Şimdi bu işlemlerin nasıl yapıldığını hemen göstereceğim. Ama destek olmak amacıyla lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Birçok faydalı video sizlerle oluyor. Bu korona hani başladığından beri birçok faydalı video sizlerle paylaştık. O yüzden destek olmak amacıyla ücretsiz olarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer bu video hoşunuza gittiyse de beğenip paylaşabilirsiniz. Mesela arkadaşlarınıza, WhatsApp gruplarınıza HES kodu nasıl alınır hani merak edenler vardır. Onu da bu videoyu paylaşarak öğrenmelerini sağlayabilirsiniz. Öncelikle iOS veya Android telefonunuza Hayat Eve Sığar uygulamasını indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Google Play veya App Store'a arama yaparak bulabilirsiniz. Hemen açalım. Açtığımızda çeşitli bilgiler vermemiz gerekiyor. İlk önce şöyle bir başlatalım ve burada telefon numaramızı istiyor arkadaşlar. Burada telefon numaramızı başında sıfır olmadan tuşlayıp kod isteyeceğiz. Evet, cep telefonumuzu girdikten sonra Sağlık Bakanlığı bize bir kod gönderiyor arkadaşlar. Kodumuz şurada yer alıyor. Şöyle bunu bir Kopyalayalım arkadaşlar ve uygulamaya yapıştırıp devam edelim. Evet, kodu girdikten sonra hesabımızın doğrulandığını söylüyor arkadaşlar ve şimdi de konumu açmamızı istiyor. Şöyle konum, daha doğrusu izin vermemizi istiyor, açmamızı değil de konum iznini verelim. Daha sonrasında Bluetooth iznini vermemiz gerekiyor. Hatta açıyor kendi, açıyor arkadaşlar. Ve işlemler bitti arkadaşlar. Evet. Yani giriş işlemleri bitti. Şimdi de HES kodu alma bölümüne geldik. Burada çeşitli kategoriler var ve bu kategorilerden istediğiniz bilgiyi edinebilirsiniz ama bize gerekli olan bölüm HES kodu işlemleri arkadaşlar. Buna bir kere dokunduğumuzda kısa bir bilgi metni var. Onu okuyun lütfen. Daha sonrasında bize iki seçenek sunuyor. HES kodu sorgulama ve HES kodu alma işlemleri yapabiliyoruz bu başlık altında. Eğer ki bir akrabanız, bir arkadaşınız veya sizin HES kodunuz varsa buraya girerek arkadaşlar sorgulama gerçekleştirebilirsiniz. Böylece işte sağlık durumu hakkında da bilgi alabilirsiniz bu HES kodu sayesinde. Ama kendinize HES kodu almak isterseniz yapmanız gereken yeni kod ekle bölümüne bir kere dokunuyoruz. Dokunduktan sonra burada çeşitli seçenekler yine karşımıza çıktı. Şimdi kodumuzun süreli veya süresiz olmasını seçebiliriz. Yani bir kod alarak süresiz kullanabilirsiniz. Ya da şuradan şöyle yaparak tarih seçerek arkadaşlar geçici bir kod alabilirsiniz. Yarın öbür gün bir problem olabilir. O yüzden geçici kod almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle bir tarih seçelim arkadaşlar. Rastgele ben 22 Mayıs'ı seçtim. Şöyle devam edelim. Bir de saati soruyor. Yani hangi saate kadar geçerli olsun diyor. Buradan saat seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Tamamen size kalmış. Ben şöyle seçimi yaptım. Tarihi girdik ve burada HES kodunuza istediğiniz ismi verebilirsiniz diyor. Bu HES kodunu ne için alıyorsunuz mesela? Yani onu seçmeniz gerekiyor. Diyelim ki siz yarın bir yolculuğa çıkacaksınız ve HES kodu size gerekli. O yüzden karıştırmamak adına şuraya yol yazabilirsiniz mesela. Yol yazdıktan sonra altta bulunan devam seçeneğine bir kere basıyoruz. HES kodumuz oluşturulmuş durumda arkadaşlar. Şimdi bu kodu ne yapabiliriz? Altta paylaş diyerek arkadaşlarımızla paylaşabiliriz veya yetkililerle paylaşabiliriz. Birçok seçenek karşımıza çıkıyor. Yine kodumuz eğer artık lazım değilse silebiliriz. Onu birazdan göstereceğim. Daha sonrasında kodu kopyalayabiliyoruz arkadaşlar. Hemen yanındaki kopyala bölümüne bir kere basarak kopyalayabiliyoruz. Ve ayrıca HES kodumuzu barkod olarak, kare kod olarak da gösterebiliyoruz. Şöyle hemen göstereyim. Bizim kodumuz şöyle kare kod olarak şu an karşımızda. Bunu bir QR kod okuyucuyla da sorgulatma gerçekleştirebiliyoruz. Birazdan onu da göstereceğim. Şimdi mesela kendinizin veya başkasının bir kodunu sorgulamak isterseniz yapmanız gereken şu.
HES kodu sorgulama bölümüne kodumuzu yapıştırıyoruz ve şöyle bir arıyoruz. Evet, mesela şöyle diyor, işte TC kimlik numarasının son rakamlarını paylaşmış. Bu kişi riskli değil diyor. Sorgulama yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Dedikten sonra şimdi gelelim barkod bölümüne. Barkod bölümü şu. Şuradan QR kod bölümünü açarak okutabiliriz ve böylece kendisinin durumunu da sorgulayabiliriz arkadaşlar. Bunu da göstermiş olduk. Şimdi kodumuz artık eğer bize lazım değilse, kullanmayacaksak ne yapabiliriz? Şuradan sil diyerek kodu silebiliriz ve böylece kodumuzu sildikten sonra artık kod da ortadan kalkmış oluyor ve hatta şöyle yaparak da mesela kodun silindiğini görebilirsiniz. Sorgulama bölümüne yazdığınız zaman şöyle bakın, kod bulunamadı çünkü artık silindi, o yüzden göstermez. Evet, bu videoda HES kodu nasıl alınır, HES kodu nedir ve nerelerde kullanılır gibi birçok detaya değinmeye çalıştım. Eğer bu video faydalıysa kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve yine bu videoyu WhatsApp gruplarınızda, sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak diğer insanların da faydalanmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu konu hakkında merak ettiğiniz bir şey varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize lütfen çok iyi bakın. Hoşça kalın.